Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde uçana kaçana tek atan Saber var. Rakip Link aldı. Rahat rahat oynamasına müsaade etmek istemedim. Counterlamak adına yapıştırdım. Pikleri de gayet güzel. Özellikle Matilda ve Nathan ikilisi şu an aşırı güçlü oluyor. Öne geçtiğinde adeta durdurulamıyor. Aklımda bir oyun tarzı var. Hızlı oynayıp sürekli rotasyon atmayı planlıyorum. Eğer yapabilirsek onları çok rahat düşürürüz. Öne geçeriz. Geçemezsek zaten düşersek ayvayı yeriz. Düştüğünüzde Saber'la toparlamak çok zor oluyor ve kolay kolay öldürülebiliyor.
Welcome to Mobile Legends!
Bir tanecik ultisi var sonuçta. Elimizden geleni yapacağız bakalım. Yollanalım ormanımıza.
Five seconds till the enemy reaches the smash them!
Bu arada arkadaşlar zahmet olmazsa boşta birkaç saniyeniz varsa siz de şu beğeni tuşuna ve abone değilseniz abone ol tuşuna Saber'ın ultisiyle tek atarsanız çok mutlu olurum be.
Deploy. Good game!
Yapmasanız da canınız sağ olsun ama sizi öpüyorum yerim. Ver şunu bana. Ee, stun botu alabilirim. Selena var ama yapmak istediğim oyun tarzında o botu kullanmak istemiyorum. Yani alev atışı falan da var ya. Ama almayacağım ben. Cooldown botu yapıştıracağım abi. Full vur kaç vur kaç taktiğimizin adı. Yani cooldown dizeceğim. Böyle kırklara çıkaracağım cooldown'ımı.
First blood.
otuz kırklar. Çatır çatır ulti basacağım basacağım kaçacağım hep. Sürekli sağda solda olacağım. Taktik bu. Bir tane vurum. Ah be. Ulan o pençeyi ben atsam bende kalmaz. Oynar mıyız bunlara? Bence o Matilda'yı kesebiliriz. İki olmadı daha. Oldu. Şimdi gidelim. Çık abi. Ormanlarımızı dönelim. Hızlı hızlı bir dört olmaya bakalım. Akdeniz'i kaptırdık ama pençeye basamadım ya. Bir tane düz vuruş atayım öyle basayım dedim de. Eleman attı pençeyi aldı vallahi.
Ally has been
Ben atsam o pençeyi öyle gelmez, bende kalmaz da san öldün atana. Kankam yapma gözünü seveyim. Oyun başı daha Nathan'ı ölürsen o zaten çok zor durdurulabilen bir şampiyon şu sıralar. Fazla güçlendi. Saflaştırı da var. Sıkıntı olur kankam. Dikkat et. Geliyorum geliyorum. Ayakkabım da bitti. Şunu da bir alayım. Orada bir şeyler oluyor. Geldim geldim geldim. dört olmam lazım. Bekle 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 bekle. Geldim oğlum geldim oğlum. Geldim geldim geldim. Yakaladım onları ben. Ben ben de ben de ben de. Sen bir gel bakayım buraya. Sen de şunu tutuver kankam. Çok güzel. Biraz baitlemiş gibi oldu sana ama güzel oldu. Güzel. İkisini birden hallettik. Nice abi. Şunu da bir alırsak tadından yenmez. İki tane skorla başladık. Süper. Bana bir de ikinci balta ver. Evet evet. ikinci balta yapacağım arkadaşlar. Biraz stackleyeceğim onu. Bıçak değdikçe stack artıyor çünkü.
Ult is not ready.
Ee, zırh botu da almış. Ona bir tur daha gelmem lazım. Saflaştırı yok sanırım kullandı. Bu ne yapıyor? Ultim geliyor aslında da.
Ona tana bir tur daha gitmek lazım. San iki kere öldü. Karşısında pek duramaz. Bir de San e, biliyorsunuz arkadaşlar eşya bitirmeden pek hasarı çıkmıyor. O çocuğa yardım etmem lazım. Teleportu falan da var. O da oyun ortalarına doğru uzarsa bizi görürse güzel olur. Lord'da, Kaplumbağa'da, kule itmede falan. Orada bir şeyler oluyor. Ultim var. Vur kaç yapabilirim. Gel bakayım buraya. Aldım seni havaya kaldırdım kardeşim. Süper. on numara. Kaplumbağa yukarıda ama ee, şu redim çıkacak. Onu bir alayım. Pençem yok. Adama attım hasar yetsin diye. Ben zaten pembe pençe kullanırsam arkadaşlar, yani rakibi yakıp hasar veren, can çaldırıp size ekleyen e, rakibe çok kullanıyorum onu ya. Ultim geliyor San kardeşim de ölme gözünü seveyim, çok öldün. Yardım edeceğim ben sana kardeşim. Düştün ama ben seni göreceğim. Bekle. Bekle abi. Gel bakayım kardeşim buraya. Güzel abi, <laughs> on numara. Sen buradan devam edersin herhalde. Yürür gidersin. Seni bayağı bir öne geçireceğiz şimdi. Kulenin altında da kardeşim benim. Şunu da alıp redimi de alırsam bir kaplumbağaya doğru çıkmam lazım. Kankam salonu teşekkürler. Hmm, bizim tankımızı halletmişler. Geldim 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 geldim. De sen de öldün. Abo bana geliyorlar. Böyle fokuslarlarsa yatırırlar bizi. O yüzden fightlarda çok uzun süre kalmamam lazım. Vuracağım kaçacağım. Vuracağım kaçacağım. Vur kaç vur kaç. Taktik bu arkadaşlar. Redimi alıp bir turda üst koridora gitmeliyim ya. Kaplumbağa orada sen kardeşim. Aman diyeyim dikkatli oyna. Çok düştün burada. Ben geleceğim sana birazdan gene. Şu kaplumbağaya bir el atmam lazım da. Desteğe ihtiyacım var. Selena ile Matilda beni darlarsa Link de gelip iki vurur yok eder. Azıcık destek lazım takımdan bana. Az bir şey destek lazım o kaplumbağada da kincim bitti. Güzel. Bana şimdi bir tane avcı darbesi ver. Buradan da bir cooldown, hareket hızı hareket hızı kazanalım. Skill'lerimiz seri seri dönsün. Ultinin yanı sıra zaten düz vuruşlarımı da istiyorum. Bıçaklarımı da istiyorum da orada ne oluyor? Seni bir kaldırayım havaya kardeşim böyle. Sende ulti var mı acaba? Sen böyle artistlik yaptığına göre aynen öyle varmış ultin. E naneyi yedin ki şimdi. Kaç kaç. Kaç ama kurtulaman ama. <laughs> Gel bakayım. Şu kaplumbağayı hemen hızlayalım abi. Devam. Devam devam devam. Güzel oldu. Buradan da adamları düşürdük. Nathan'a bir daha gitmek istiyorum. Geliyor mu o eleman? E gelsin. Süper. Ultim de geliyor. Seni de bir havaya kaldırırsam böyle. <laughs> Tuttuğumuza tek atıyoruz vallahi. Güzel öne geçtik. Güzel, süper. Devam abi. Hiç durmadan. Bu üstünlüğümü korumam lazım. Üzerimde de şatlan var. Beni keserlerse fazla altın veririm. O yüzden böyle gözükmeden ormanlardan yılan bir şekilde gitmeliyim. Neredesin?
Lan nereye gittin? Ultim geliyor, ultim geliyor. Lan bir dur. Kaldırdım seni havaya. Güzel. Safı da gitti. Safı duruyormuş hala. Süper abi. Yer çekimiyle bizi güzel bozdu ama. Az daha kaçacaktı. San kardeşimiz de fazla öldü bu elemana. Ben buraya camp kuracağım abi. Onun öne geçmesine izin vermek istemiyorum. Saflaştığını da aldım. Buff'ımı buff'ımı toplayıp bir daha gelebilirim buraya. Yani Nathan'ı boş bırakmayacaksınız arkadaşlar. Avcı darbem de bitti. Süper. Çok iyi oldu abi. Şimdi bana bir de bitmeyen savaş ver. Buradan da bir cooldown cooldown kazanalım. Zaten temel eşyalarımızdan alacağım onu da. San da güzel elemanı kesmiş. Ultim var. Seni bir kaldırsam böyle havaya. Sen de gel bakayım kardeşim. Hadi bakayım. Süper. on numara be. Link gelebilir ama dikkat dikkat. Aa, aşağıda gerçi tamam. Şuradan biraz can dolduralım. Bunları falan toplayalım. Hiç boş durmayacağız. Boşa saniye harcamayacağız. Base atmak falan yok abi. Ormanlardan dolduracağız canı. on tane skorumuz var. Bu hızımızı kesmememiz lazım. Hmm, sen kule mi istiyorsun? Sende ulti var mı acaba? Şöyle bir zıngıldatsam seni de kaçtın. Hmm, ultisi yok kaçtığına göre. Sende ulti yok gibime geliyor ama. Şöyle bir vur kaç yapsam mı sana? Dur bakayım. Aldım seni havaya. Aman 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 kaç kaç. Kaç agam kaç. Sen ne yapıyorsun? Pençe mi? Abo. E sıra bende kardeşim. Hehe, yat lan aşağı. Sen ne yapıyorsun? Düz vuruşlarım yok eder. Ultin de yok. <laughs> Güzel güzel nice. Pençe falan attı bana, ultiyle dive attı. Benim ultimin olmadığını biliyordu ama bizim düz vuruşlara hesaba katmadı. Bıçaklar açıkken yok ederiz. Geldim oraya, bir ultim var. Seni kaldırsam böyle havaya. Lan saflaştırma. Safı da hep bana atıyor ya. Kes lan onu sen kardeşim. Oyuna soktuk seni de. Bana lazımsın. Bana lazımsın. Kuleleri itmen lazım. O elemanın da ee, yani anlatmaya çalıştım. Takımda yabancı falan oluyor bu sıralar. Anlamışlardır herhalde. Yabancıca yazdım ama pek yabancı sayılmaz ama no saf falan. Yani her yerde aynı hesaba gelir herhalde. Neyse ben anlatmaya çalıştım. Anlayan anlamıştır. Aha da ultisi gitmiş o elemanın. Geliyorum geliyorum. Olay yerine yakınım. Kıbrıs polisi geliyor. Kardeşim. Hop yetekini afiyet olsun. Şurayı bir itleyelim. Kaplumbağa da aşağıda, ona yetişmem lazım. Sen kardeşim de artık bana destek verirse onu oyuna soktuk. Bana şimdi bir de büyülü kılıç ver. Üzerimde bulunsun. Matilda'dan falan fokus yerim. Ne olur ne olmaz kaynaksız yakalanırsam böyle düz vuruş yaptıracak kadar bir can açığa çıksın. Kalkan açığa çıksın. Kafi olur o bana. Aynen böyle kardeşim. Adamsın lan. Bu elemanı oyuna soktuğumuz iyi oldu. Böyle desteklerine ihtiyacım var. Late'de çünkü bayağı iş yapacaksam biliyorum.
Zaten orta ve late oyunda güçlenen bir şampiyon. Karşısındaki de güçlü. Hatta bunu bir tur daha düşürsek mi? Dive atayım mı lan buna direkt? Ama safı var. Arkası da var. Arkasındakileri falan da teklerim. Gel peşimden. Kaldıracağım birini. Hop. Kardeşim benim. Her havaya kaldırdığımız bir kill valla. Aç burayı da. Aç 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 aç. Devam abi. Güzel. Hız kesmiyoruz. Burada da bir blue geliyor. Şunu da bir alabilirsem. Oo, görüş atmış. Farmımız o kadar iyi ki dakika başına bir K gold kasmışız ya. Hız kesmeyeceğim abi. Devam. Dediğim gibi üzerimde de shutdown var. Şu Ling'in de blue'sunu çalabilirsem sana bir ultim var benim kardeşim. Afiyet olsun. Bir de blue'unu alırsam. Süper. Sende ulti var mı? Gel gel. Gel bir şey söyleyeceğim. Sende ulti var o zaman. Böyle artist yaptığına göre. Bende ulti yok. Kaçarım kardeşim. Aman diyeyim. Hatta tekrar gelirim sana. Gel gel. Bir şey söyleyeceğim ya. Hmm, geri gitti. Çakal. Ultim döndü gerçi. Seni bir şöyle dışarıdan gelip havaya kaldırırsam eğer. Geri gitti. Güzel. Büyülü kılıcımız bitti. Midas kılıcımız. Şunları da bir toplayayım abi. Karşı ormanı ormanı her şeyi çalacağım. Bu üstünlüğü bozmamak lazım. Bayağı da skorumuz var. Aslında ben şimdi bir tane ölümsüzlük alacağım. Ee, hasar olarak kafiyim şu an, yetiyor. Duruma göre e, satan umutsuzluk da alabiliriz ama bir ölümsüzlük olsun üzerimde. Şu Lord'u aslında erkenden sanım. San kardeşim. Sana güveniyorum oğlum. Bana destek vereceksin sen. O Lord'u direkt alalım. Sen ona direkt girersen ben de pençemi atarım. Ling'e zaten gelirse indireceğim havadan. Ee, bu Lord'u almamız lazım erkenden. Çok fazla üstünlük kurdum. Yani uzatmamamız lazım. Late'de onlara dönebilir oyun. Tam güçlü pikimiz var. Sam falan var ama onlarınki de daha güçlü. Ona tanı indirmemiz lazım. Ling'i falan indirmemiz lazım. San kardeşim aslında sen oradan itiyorken biz girsek mi? Şuralar temiz. Aa, gitmişler ona, gel. Gel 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 destek ver bana. Gel gel gel. San oyalıyor onları. Gel abi vur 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 vur. Çok hızlı vur. Çok hızlı vur. Aynen öyle kardeşim. Adamsın oğlum. Dikkati üzerine çektin. <laughs> Hey kardeşim benim. Ulan elemanı da tanımıyorum ama güzel baitliyor. Güzel oyalıyor. Çok düştü ama. Geldim geldim geldim. Kaldırdım bunu havaya. Kardeşim hadi bakayım. Güzel. Ee, bir tur şu üst tarafı ittirsek aslında şahane olabilir de. Lord alttan geliyor. Biz burayı fightlayalım. Devam. Attım ona pençe. Lan bir canı kaldı ve pençeyle çok hasar yedi de. Bir vuraydınız. Bu ne yapıyor?
<laughs> Tam önümüze düştü keklik gibi var ya. Overlock makinesi resmen ayağımıza geldi ya. Gel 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 gel, buradan oynamamız lazım. Sando üstten itiyor. Tam istediğim yapıyor çocuk. Gel abi, lordumuzu satma. Gel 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 gel. Ultim de dönüyor. Ultim o kadar seri dönüyor ki her hep ultim var neredeyse.
Destroyed a turret.
Satma abi lordu. Devam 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 devam. Sıra sıra gir çık gir çık.
Slain.
Sando üstü yarıyor. Güzel. Tam istediğimi yapıyor çocuk. Harbiden tam istediğimi yapıyor be.
Team destroyed a turret.
Güzel abi. Hmm, bitmez gibi. Çık. Çık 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 çık. Kule açtık. Çık abi. Bayağı bir kule açtık. Ne oluyor bu? <laughs> Sen de gel sen de. Vallahi billahi overlock makinesi ayağımıza geliyor. Güzel güzel. Matilda ile birlikte tam ayağımıza geldi. E sen nereye kaçacaksın? He kardeşim, enerjin de az. Ultim de geliyor. İn ulan duvardan. İn lan duvardan, bir şey söyleyeceğim. Erkek senin. Ulan seni bırakırsam namerdim. Kaçtığın yere geleceğim. Aha da ultim geldi. İn dedim lan sana aşağı. <laughs> Güzel ya. Ultim o kadar seri dönüyor ki. Hep ultim var. Hep hep. on sekiz on dokuz saniyede dönüyor. Yani dakikada üç ulti atabiliyorum. Güzel. Ölümsüzlüğüm de bitti benim. on yedide skoru almışım abi. on yedi. Üzerime oynayabilirler. O yüzden dikkat etmem lazım. San altı itiyor aslında. Şuradan ben bir solo kill. Oo, kafamıza geldi. üç burada. Aa, dört burası. Sana aşağıdan itiyorken dikkati üzerime çeksem. Seni bir havaya kaldırsam. San it oğlum oradan. İt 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 it. Oyalıyorum ben bunları. Dördü de burada. Dördü de burada. İt oradan it. Devam et. Bırakma bırakma bırakma. Hadi Loli. Çok güzel. <laughs> Güzel abi güzel. Bayağı oyaladım. Hadi oğlum kuleye. Yapış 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 yapış. Aynen öyle kardeşim benim be. Helal lan. Bu çocuğu iyi ki oyuna sokmuşuz var ya. İyi ki koridoruna gidip gidip durmuşum. Üzerimde büyülü kılıç vardı. Ölümsüzlük vardı. Oyalayacağımı biliyordum. Eleman da minyon ittiğini gördüm. Kuleye tıklaması yetiyor ya sanın. Direkt bitirebiliyor. Yani Saber böyle arkadaşlar. Doğru kullanıldığı zaman e, bir dakikada oyun bitirebilecek kıvama geliyorsunuz. Yani üstünlük kurduğunuzda doğru rotasyonlar, doğru killer, doğru rotasyon özellikle çok önemli. on yedi bir sekiz oynamışım. Sonda öldüğümü saymazsak oyunu güzel domine ettiğimizi düşünüyorum. Bu şekildeydi. Alıp oynayabilirsiniz arkadaşlar. yüzde otuz yedi hasarımız var. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğlendiyseniz, hoşunuza gittiyse bir like ve bir yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bugünkü elli beşinci video denemesinden daha selam arkadaşlar. Aslında iyi akşamlar mı desem, günaydın mı desem, ne desem vallahi bilemiyorum. Enerjim bitti, tükendi artık. Yani nerede ne kadar sıkıntılı tip var. Sanırım yatağın tersinden kalktım, bana gelip duruyor. İlhamlı Leslie'yi, teleportlu Mia'sı, tank kasan Cyclop'u, A D kasan Franco'su, üç pire girip fidleyeni. Yani gerçekten ne kadar sıkıntılı insan varsa hepsi geliyor. Vallahi bilmiyorum, Alice aldım, Dyrroth Badang falan deniyordum yan hesabımda.
Yapamadım, başaramadım. En son Alice aldım. Şu Iritel de benim girmeden sinirimi bozdu. Yani. Vallahi bugün sınanıyorum herhalde. Adam Iritel'e ilham giriyordu ya. Zorla değiştirttim, bariyer aldırdım. Fiske falan aldırtmaya çalıştım. Saflaştır aldırtmaya çalıştım da. Bariyer aldı, ona da şükür. Kardeşim sen kaşınıyorsun ama bak senle kedinin fareyle oynadığı gibi oynarım. Kaşınma. Türkiye'nin o üç kardeşim benim. Ama bak kuzum kaşınıyorsun, yapma yapma. Sen Alice'i küçümseme kardeşim benim, yapma. Zaten gerginiz. İyi dövdük valla. üç numarası da var kardeşim benim, helal. Hmm, şimdi beni dürtmeyi mi deneyeceksin? Vallahi seni iyi dövdüm. Bir fiske W atıp Q'larsam keserim. Oo, hayayı dövüyorlar. Dostum öldün sanırım ama. Ha, güzel gölgesi gelmiş. Kesersin onu. Tamam, flash'e gitti. Sesi geldi abi, güzel. Vallahi arkadaşlar çok gerginim ya. Kusura bakmayın. Biraz hatlar gergin bugün. Enerjimi emdiler ya, böyle gerçekten enerjimi emdiler. Hmm, şu minyonu itebilirim aslında. Zarif taş da bitti. Bana bir mana botumu ver. Hatta itmeyeyim. E, minyon kaybetmesini de bekleyebilirim de yetişebilir gerçi o. Aynen gelmiş. E, şöyle son vuruşu alsak güzel. Kardeşim ama sen de Vantus gibi yapışıyorsun be kardeşim. Vallahi cama yapışır gibi yapıştın bana be. Ama döverim seni bak. Louis de geldi de seni döverim bak. Benimle çok uğraşıyorsun. Bu ne özgüven, bu ne cesaret kardeşim benim. İsmini de Rabizon yapmış ya. Allah Allah. <laughs> Uğraşırım seninle bak, ben seviyorum böyle şeyleri. Bana bir enerji getirdin bak. Uğraş benimle diyorsun. Hop gittim ben dört oldum. Gel bakayım buraya tırtıl. He? Fisken de yok senin. Yürü. Geriden al farmını hadi bakayım. Hatta seni kesebilirim, zorlayabilirim de. Oo, kaplumbağa mı? Canın az. Geldim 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 geldim. Kilitledim bunu. Güzel, bizde kaldı. Bunu da kıtla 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 kıtla. Çok güzel be. Bunu da kıtlayalım abi. Fiskesi yok bunun. Gel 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 gel. Gel abi. Manam bitiyor. Yok. Kesemem onu kule altında. Beni stunlarsa manam da bitecek. Çok az vurabilirim. Zorlamaya gerek yok. Base'e gidiyor da. Hatta ben de şurayı bir alıp ufak ufak base'e yollansam güzel olabilir. Farmımız fena değil. Hemen koşalım lane'imize. Moskov biraz kasılıyor. Ona gitmesi lazım midin jungle'ın falan da. Yani onu boşlamayın. Gerçi ben ona Vantus gibi yapışabilirim de Estes'leri falan da var. Estes Rabi Bane sıkıntı olabilir. Mid'e gidiyorum, aşağıya gidin diyorum. Lan ne alaka?
Ne alaka kardeşim? Kafan mı güzel Irithel? Ulan diyorum ya vallahi bak sıkıntılı tipler geliyor. Mide gidiyorum diyor Irithel'le ya. Dakikada üç. Allah Allah arkadaş. Sen ne yapıyorsun ya? Baba ulti attı bir de. Gel lan buraya. Gel bakayım Rabi kardeşim benim. Gel gel gel. Buraya gel. Emeceğim kanını. Sen de kan emiyorsun ama yani manamız bitmediği sürece seni her türlü harcarım. Sen bir de suikastçı ürün girmişsin. Çok vurursun ama çok da hasar yersin. Biraz daha dürteyim seni. Ultin dönmüş olabilir. O zaman ben gideyim. Bayağı bir vurdum. Çenç saldır diyor. Geri çekil diyor. Sıkıştıralım ona. Kıskaç taktiği. Gel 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 gel. Hmm, dur bakayım. Ormanı mı alacak? Geldim ona, bekle. Vantuz diyeceğim ben onu. Kardeşim sıra bende vantuzlama. Güzel. Aşağıya gitmem diyor ya. Allah Allah. Oğlum ne var aşağıda? Adam mı yiyorlar? Öcü mü var aşağıda? Abi kafayı yememek elde değil ya. Diyorum ya arkadaşlar, bugün bütün sıkıntılı tipler bende. Şuradan biraz altın dızlamam lazım. Ben aslında alta da giderim de. Yani buraya gelse Rabi'ye bir şey yapamaz Irithel'le. Oyun başı pek güçlü değil. Altınımı dızladım. Güzel. iki yüz gold. Allah bereket versin. Şu tellalımı ver hemen. Rabi'yi ben keserim. Aslında fiskesi dönmüş olabilir. Gel bakayım buraya sen bir. Kaplumbağa da aşağıda.
Enemy has been slain.
Ben bunu keserim ama
Battle spell in cooldown.
Irithel midden harbi harbi çıkmıyor değil mi şimdi? Allah Allah arkadaş. Allah'ım sabır ver ya Rabbim ya. Akıl fikir ver ya Rabbim ya. Bugün bu insanlara gerçekten bugün sabrım sınanıyor ya.
Battle spell in cooldown.
Gidip kulemi tutmam lazım. Dış kuleler düştü. Bu kuleyi vermemem lazım.
An enemy has been slain.
Şurayı bir tutayım da. Bu eleman midden çıkmıyor abi. Ben buna yazayım da. Ben giderim aşağıya ya. Sen sen gel şuraya da gel gel. Sen buraya gelsen de diyeceksin de.
Killing spree.
Gel.
Initiate retreat.
Geç geç. Yeter ki geç şuraya da. Farmımı alıp gideyim ben. Seninle uğraşmayacağım Rabi. Geç şu üste geç. Ben giderim aşağıya ya. Ne var aşağıda? Öcü mü var kardeşim ya? Allah Allah. Niye böyle sıkıntılı tipler geliyor arkadaşlar? Sezon sonu diye muhtemelen de. Yani ısrarla çekiyor herhalde. Bilmiyorum, anlamıyorum gerçekten. Israrla çekiyorlar beni ya.
Sen ne yapıyorsun? Gel bakayım sen buraya. Ve seni yakalayacağım. Kaçaman kurtulaman kardeşim benden. Gel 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 gel. Wow wow wow. Sen nereden çıktın atom karınca? E gel. Kaçamam ki sizden. Fiskem de yok ama oynayacağım. Lan bariyer basmasan.
Been slain.
Ah be abi, bariyer basmasa kesecektim. Bariyer ulti her şeyini kullandı be.
Mega kill.
Ah be abi. Ah be ah be. Bir Q fazladan atabilseydim var ya, ikisini de harcamıştım. Hadi oğlum change de. Sen de yok. Senden de çıkmadı hasar. Ah be abi. Son anda gelmese var ya. Alacağım ifadesini ama o Moskov'u ben halledeceğim. Bu sanırım burası iki diye kaçtı buradan da. Yani safe oynasa yine bir şey yapamazlardı ki. Moskov'la pek bir şey yapamazdı. Safe takılsa, arkadan arkadan minyon alsa tellalım da bitti güzel. Ben bakacağım o Moskov'un icabına şimdi. Estesi de olsun yanında, hiç sıkıntı değil. Zonya'mı ver abi. Bir tane de esaret yapıştırırım ben birazdan, çözeceğim bunları. Halledeceğim halledeceğim. Minyon kaçırmayayım yeter ki stack'im biriksin. Alice oynarken arkadaşlar minyonu kaçırmayın bak. Minyon çok önemli. Aşağıda stack'iniz birikiyor. O sizi çok çok güçlü kılıyor. Onu kaçırmayın. Hareket hızınızı, gücünüzü, her şeyinizi arttırıyor o stack. Çok çok önemli. Kaplumbağa alınıyor sanırım. Oraya
Battle spell in cooldown.
e, fiskem yok ama bir oyun kurabilirim. Tam bıraktı.
Request backup.
Buraya geldi. Tamam gel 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 gel. Manası da yok bunun. Gel gel gel. Çok az manası var. Yakaladım bunu. Ver slow'unu. Aynen öyle kardeşim. Çok güzel. Burayı ben hemen dızlayacağım. Açalım burayı. Hatta sen vur sen vur.
Slain.
Sen vur. Ben gördüm o elemanı. Geçirmeyeceğim buradan. Vur vur vur. Baitle bana. Baitle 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 gelsinler. Vur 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 vur. Çok güzel.
Our turret has been destroyed.
Aynen öyle. Bu gelirse öne çıkarsa oynayacağım ona. Aa, ne yapıyor? Gel bakayım buraya. Turtle seni. Hmm, can bas cana çakal seni. Onu oynarım ben aslında. Gel bakayım. Fiskem de geliyor. Hadi fiske. Yakaladım oğlum seni. Şunu da bir tutuver. Ah be. Sağ kaçtı var ya. Gidecektim direkt Q'ya da. Çen çen çen. Güzel. Tamamladı hasar. Güzel güzel.
The turtle. Our turret has battle spell in cooldown.
Gelmiyor. Ben gidiyorum abi. Midi mi verdik ama? Ya Irithel oğlum midi tut la bari. Lane'indeki Rabi kalkıyor geliyor. Mid kuleyi açıyor. Sen hala minyon yengeç orman. Ya bu insanlar gerçekten kötülemek söylenmek istemiyorum da sitem gibi düşünün arkadaşlar. Yani bugün beni bıktırdılar ya. Bugün video çekebilirsem çekeceğim, çekemezsem kapatacağım gideceğim oyunu ya. O kadar gerdiler benim sinirimi. Yani dün yayında da böyleydi. Nerede sıkıntılı eleman var? Aynı adam dört kere beş kere geliyor takımıma fidliyor. Karşıya geliyor kafasına kafasına vuruyorum. Benim takımıma geliyor trollüyordu. Kasıtlı olarak.
Vallahi bıktırdılar ya. Zonya'ma çok az kaldı. Onlara bir oynar mıyız? Geldim geldim geldim. Yakaladım bunu. Bırakmayacağım bırakmayacağım. Bariyeri de gitti. Zonya'm da bitti. Gel gireceğim bunlara. Gel abi gel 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 gel. Gel. Oo iki kule. Zonya. Hadi hadi minyon. Can ver bana. Güzel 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 güzel. Kıtladım oğlum seni. Anam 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 anam. Hayır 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 hayır. hayır. Yetişme yetişme yetişme. Kaçtım kaçtım. Bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Güzel güzel güzel. on numara kaçtık valla. Rabi ne yapıyor? <laughs> İritele, İritele baksana ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Kafayı yiyeceğim ya. Üf, sinirden gülüyorum. Gerçekten sinirden gülüyorum ya. Fazlasıyla gerildim bugün. Kes oğlum onu. Güzel. on numara. Şurayı bir tur daha itleyeyim ben. Kristalimi de ver benim. Ben bir tane blue alırsam, Zonya'm da varsa fight'ı taşırım her türlü. Burayı bir itleyeyim. Minyondan stack'imi toplayayım. Bak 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 Moskov'a bak sen çakal. Burayı itecekti. Ben o Moskov'a oynatmayacağım ya. Ona fokuslayacağım. Farm var ama fiskeyle uçarım onu her türlü. Estes de cam bastı, basar falan ama sıkıntı değil, çözerim. Burada. Bir esaretle çözeceğim ben onları. En son alırım ama. O görmüş beni. Blue geliyor. Blue geliyor. Ah bir Blue'yu alırsam var ya. Zonya'ma da az kaldı. Fiskem de var. Terminator olurum. Terminator. Bunu bana aldırsanız arkadaşlar. Beyni peşleyelim. Bırakmayın onu aşağıya. Bunu ben alayım. Geldim geldim geldim. Çok güzelsin Akai'yi. Kıtladım bunu. Harikasınız da Blue gitti. Blue gitti. Neyse. Lord alalım. Lord alalım abi. Gel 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 gel. Ormancı. Gel abi gel gel gel. Oyunu uzatmayalım. Gel abi. Ben Zonya fiske falan girerim araya. Lord'la oynatırım sizi her türlü. Gel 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 gel. Devam ki devam ki devam ki. Devam devam devam. Görüşünü verdim ben buranın. Devam et oğlum. Devam et. Kimse yok. Çok güzel. Farmımız da çok tatlı. Çıtırında. Da bizim Irithel hiç oyunda yok ya. Ben alayım kankam bunu. Ben alayım. Base'e gitmeme gerek kalmasın. Manam yenilensin. Teşekkürler canımsınız. Ee, şimdi aşağıya itmemiz lazım ama. Aşağının itilmesi lazım. Eşit getirmemiz lazım birazcık koridorları. Daha ya da öldü. Oo, o zaman burayı açsak kafi olur. Burayı açalım abi. Lord'la bitmez. Gerçi Zonya'm var. Girebilirim. Chang'e de beni arkadan desteklerse. Cam basacak Estes. Onu düşünüyorum da kristalim bitti. Ee, ben araya girsem. Chang'e acaba beni destekler misin kankam?
Beni destekler misin? Kristalim de var. Var ya çok güçlüyüm şu an. Blue geliyor, Blue geliyor. Bunu ben alayım. Dur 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 dur. Şunu bir alırsam var ya çok deli manyak şeyler yapacağım. Bana bir de esaret ver. Çok can basıyorlar, çalıyorlar. O yüzden alacağım. Normalde job alacaktım da. Ya da yavaşlatma alabilirdim değnek. Bu bende kalırsa çok şahane olur. Eyvallah canımsın. Aldım buff'ımı da on numara. Hazır ve nazırım abi. Güzel bir pozisyon bulursam direkt gireceğim de. Toplanmamız lazım. Iritel'in umurunda bile değiliz gerçi. Hmm. Yok. O, kor o koridor itecek. Kendi haline. Onu doktor kendi haline bırakın dedi. Onu boş verin. Biz dört versus beş atacağız. Anladım. Anladım abi. Kankam oraya girmeyelim. Minyon yok. O sadece minyon kesecek bizdeki Irithel. Minyon orman kesecek. Gerçekten doktor kendi haline bırakın dedi ya. Böyle tipleri kendi haline bırakacaksın. Hiç umursamayacaksın. Bir şey yazmayacaksın. Oyununu oynayacaksın. Salacaksın onları. Bak ölecek herhalde. Kovalıyor eleman onu. Geldim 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 geldim. Bunlara aslında girebilirim ben. Bloom da var üzerimde. Oynamak istiyorum ya. Az bir destek. Çenç oğlum. Az, az benle misin? Gireceğim bak ben buna. Gel. Gör beni gör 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 gör. Tamam kule bende kule bende. Zonya'mı da bastım. Çok slow yedim. Arkaya da oynarız. Gel bende gel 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 gel. Tuttum bunu da. Doşladım onu. Güzel güzel. Devam devam. Tekrar giriyorum tekrar. Kule bende kalsın. Gel abi tuttum tuttum tuttum. Destekle. Destekle çok güzel. Bunları da oynarız. Haydi. Hadi oğlum aya. Kes oğlum. Güzel. On, ona da oyna. Süper be. on numara. Bitirirsiniz bitirirsiniz. Üstten biter. Hadi oğlum vur kuleye. Vur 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 vur. Iritel'in tipe bak ya. Hala minyon kesiyor ya. Hadi oğlum vur kuleye. Abi kastı. <laughs> Kastı eşyaları bile kafayı yedirecek bana. Vur oğlum Change. Vur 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 vur. Vur.
Team destroyed a turret.
Sonunda ya. Sonunda ya. Win alamıyorum neredeyse bugün. Şu elemanın kastığı eşyaları görseniz var ya. üç tane mi dört tane miydi? Saldırı hızı eşyası almış Iritel'e ya. Kafayı yiyeceğim. Böyle tipler geliyor arkadaşlar. Bugün sınanıyorum herhalde ben. Gerçekten yani oha beş tane saldırı hızı eşyası almış ya. Oğlum işlemiyor işlemiyor o kadar işlemiyor ya. Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim ya. Bugün gerçekten sabır ver ya. Böyleydi arkadaşlar. Ben bunu atacağım ya. Bugün çok fazla oyun oynamak istemiyorum. Çünkü böyle tipler fazlasıyla geldi. Hoşunuza giderse like atarsınız. Abone değilseniz abone olursunuz. Böyleydi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.